Xiaomi'nin on üç inç laptopu var bunun içinde. Daha bugün geldi. Beraber açacağız. Paket üzerinde otuz nokta doksan dokuz dolar yazılmış. Gümrüğe takılmadı, vergi çıkmadı. Yaklaşık yedi günde elime ulaştı. Aramex kargo ile geldiğini Gearbest'ten altı yüz elli dokuz dolarken almıştım. Linkini de yine açıklamada paylaşıyorum. Şöyle açalım bir yandan. Dış kutusu biraz ezilmiş ama herhalde içindeki kutuya bir şey olmamıştır diye düşünüyorum. Göreceğiz birazdan. Aynen, iç kutuya bir şey olmamış. Ee, sanırım Gearbest bunları yollamadan önce kontrol ediyor. Bu yüzden de e, bu bantları kesilmiş. Ve sistemi de genellikle kurulmuş olarak geliyor. Şöyle içeriğinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Şarj aleti çıkıyor. Şarj aleti on iki buçuk inç versiyona göre biraz daha büyükçe. Ama kalite, kablo olarak aynılar diyebilirim. Adaptörün çıkış gücü de şu şekilde. Bilgisayara baktığımızda şimdi ilk olarak tek parmakla açılabiliyor mu onu test edeceğiz. Evet, bu testi başarıyla geçti.
Şu anlık her şey güzel görünüyor. Detaylı inceleme de yakın zamanda gelecektir. İncelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İndirimde olan ürünleri veya güzel kuponlar bulduğumda Facebook sayfamdan paylaşmaya çalışıyorum. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Ayrıca bana buradan ulaşabilirsiniz de.